İsmail abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk abi.
Abi köfte ekmek yapıyoruz. Köfte ekmeğimiz tutuldu abi, sevildi.
Köfte ekmek severler abi. Bu kadar köfteyi bir ekmeğe koyarsan tabi severler.
Bunu ne yapacağız biliyor musun şimdi İsmail abi?
Ha.
Çiğ pideye yapacağız. Sumak salatası böyle sumaklı soğan.
Abo. Bak ustam diyor ki bütün eziyeti ben çekiyorum diyor. Bu adam ünlü oluyor diyor. Nasıl olacak?
Ya dur hele abi ya.
Nasıl olacak bu iş? Bak arkadan gülüyor bak.
Biz, biz çalışmıyoruz mu İsmail abi? Sen görüyorsun.
Görüyorum abi. seksen seksen yüz altmış gram.
seksen seksen yüz altmış.
Bir porsiyonda iki tane var böyle.
Eyvallah sağ olasın.
Hamburger soran oldu mu videodan sonra?
Abi soruyorlar ya.
Sonra. E yapmıyor mu hala?
Yok abi.
Köfte ekmek.
Yetiş köfte ekmek en güzeli.
Ya nereye kayboldun ya?
Abi tik ekmek getirdik. Görüyorsun bak İsmail abi dağılıyor.
Bulgur gibi dağılıyor var ya.
Bulgur bulgur. Bak al.
Atma onları ha.
Yok yok abi ama milli servet.
Milli servet.
Onu şimdiden biz ekmeğin üstüne alak şöyle.
Ha. Abo, abo. Bak darmadağın oluyor.
Ha, darmadağın oldu. Abi kaburgacı Mustafa'da yediğiniz kıyma. Sen, o, ha, o Serkan Ustam çekiyor ya dağılıyor.
Orada ne yiyorsan burada aynısı.
Bu da öyle.
Allah Allah.
Serkan Ustam'a da buradan selam olsun.
Selam olsun.
Şöyle.
Allah tövbe. E, köfte gitti de aldı.
Ha, kıyma, sana diyorum ki kebap kıyma, kebap et.
Ha, ha.
Gördün mü? Vallahi yeme yanımda yat.
Yemeyeceksek niye yaptırıyor kardeş?
Yok abi biz yatıyoruz yani.
Yanında mı yaptırıyor?
Ha, yanında yatıyoruz. Bak normalde bir tanesi ekmeği doldurdu değil mi şimdi İsmail abi?
Evet.
Öbürü hala burada. Bak bunu da abi böyle böyle atıyor üstüne.
Bu orijinal bir porsiyon.
Orijinal bir porsiyon. Gelin yiyin. Biz bu etten az et katarsak abi para vermiyoruz.
Beğenmedim dersen para verme. Ama beğenip de beğenmedim derlerse
Zaten beğenen vazgeçemiyor.
harikasın ya. Allah Allah.
Çok da soğan katmıyor. Domates atak mı?
Bayılırım.
Bayılırım.
Bayılırım. Gel abi gel. Hah.
Domatesimiz de geldi.
Normalde pide ekmek de var değil mi bunda?
Var var. Şöyle tuzumuzu da atak.
Pide var, somun var.
Acı sever miyiz? Severiz.
Isıtıyoruz mu bu ekmeği de?
Ha, şimdi kaldırıyoruz.
Hadi bakayım. Kağıt getir abi.
Şöyle Allah.
Oo.
Aha kebap işte.
Orijinali işte bu.
Orijinali işte. Herkesi Berat Tantuni Gece Döner'de pidede köfte yemeye bekliyoruz abi. Çıkın çıkın gelin.